Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden devam edelim. İnternet Cafe Simülatör'de sizlerle birlikteyiz. Şu hassasiyeti bir önceden ayarlayalım. Kaldığımız yerden devam edelim. Kanalımıza abone ve like'larınızı bekliyorum. Kişi başı like gelirse çok sevinirim. Hemen hızlı bir şekilde kaldığımız yerden devam edelim diyelim, başlayalım. Evet, internet Cafe Simülatör'de nerede kalmıştık en son? Galiba bir şeyler düzenliyorduk. Masaları, bilgisayar kasasını, alımını ayarlıyorduk bir şeyler ama. Selamünaleyküm dilenci kardeş. Oğlum sarhoş gibi gezme şurada ya. Neyse, bakalım bir açlığımız, bu açlık olayımız fena bir şekilde şeymiş. Bu arada şeye, pazara bir oyuncu koltuğu gelmiş, bir ekran gelmiş, güzel. Başka güncelleme olayı var mı acaba bunda? Güncelleme gelmemiş daha. 2-3 gelmiş. Şöyle bir yiyelim bunları abi biz. Efe basalım. Bir açlığımızı giderelim değil mi? Şöyle dükkanımıza geçiş yapalım diyelim. Oo, mutlusun, mutlu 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 mutlu. Mutlu olun. Bir şey söyleyeceğim. Bizim dükkan nerede? Dükkanı kaybettim. Bak buralarda çok gezme. Senin kafanı gözünü yararım bak. Dükkanımız Bodyguard. Birlikte Mehdi Kafe'ye hoş geldiniz diyerekten şöyle açılış yapalım. Ve hızlı bir şekilde temizliğe girişelim. Niye almadım lan bunu?
Kaldığımız yerden devam edelim. Süpürgemizi yaptık. Aslında bir şey söyleyeceğim. Her yere pislik yapıyorsunuz da. Arkadaşlar. Şöyle dükkanımızı açalım. Hızlı bir şekilde. Müşterimiz aksın. Ve dediğim gibi bakın makinelerimizi koyduk. Oyuncu makinelerimizi koyduk. Bilgisayarlarımızı koyduk. Bu arada aslında süpürgenin yerine arkadaşlar aslında elektrikli süpürge gelse çok güzel olacak. Güncelleme gelse iyi olacak aslında bu oyuna. İnternet cafe simulator ve aldığımız yerden devam edelim. Hatta kapımızı şöyle bir açsak acaba açık oldu belli olsun. Hoş geldin efendim, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Geçin şöyle bilgisayar VIP özelliği olanlar bu tarafa hemen hızlı bir şekilde. Oh oh oh, kalabalığa bak, müşteriye bak, oh aktı. Aktı aktı aktı. 154 paraya bak, akışına bak. Çok güzel. Tamam, bir hırsız bodyguard bak dediğim gibi geçen bölüm bodyguardlığını yapmadı, hırsız girdi dükkana. Bodyguardlığın hepsini işten almayın yoksa. Ah. <laughs> Tamam, VIP özellikle olan ablamız burada. Çok gülme sen. Tamam, şöyle çok güzel VIP olan. Başkanın eksik ona bakalım. Eksiğimiz ne var? Bir oyuncu klavyesi. Klavyesi bir joystick var. Başka bir PlayStation var. Tamam, bir de televizyon LCD. Tamam, hızlı bir şekilde LCD'mizi de alalım. Buradan internet kafeden bilgisayarımızdan sipariş geçelim. Böyle space'e basalım, bilgisayarımızı açalım. Hoş geldin kardeşim, hoş geldin. Evet, bak bodyguard dediğim gibi hırsızı ve dilenciyi buraya sokma. Ve Amazon'dan ne demiştik? Joystick demiştik değil mi? Hırsız mı lan? Bekliyor orada mı?
Koş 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 koş. Hadi şöyle. Hadi abi şöyle. Tamam. Bu şeyi de patlattık. Güzel. Hoş geldin abi. Sakallı abi hoş geldin. Tamam. Bak yine burada kapının dibinde dinliyor burada ya. Hadi git işine ya. Hadi abi hadi. Siparişimizi bize alalım hemen hızlı bir şekilde. Çok komik sanki. Evet alalım hemen. Şöyle bir tane koyduk. Siparişimizi geçelim. Alalım hemen bunu da. Bunlar kendi halinde takılsınlar. Güzel. Şimdi ne tarafta lan bu şey? Burası ikinci taraf. Okey. Alalım bu ekranı da şöyle bir çakalım buraya. Tamam, ekran da güzel oldu. Bir tane şey lazım. Bunu da aldık mı? Okey. İkinci taraf dedik. Şu taraf. Hop. Onu da aldık. Güzel. Bunu da böyle oraya montaladık mı? Bu da okey. Yan taraftaki sandalyeye geçelim. Güle güle yine bekleriz, yine bekleriz. Yandaki sandalyeyi alalım. Bir de oraya koyalım sandalyemizi. Evet, bu işlem de tamam. PlayStation'ımızı güzelce kurduk. Bu arada arkadaşlar beğenmeyi, abone ve like atmayı, bildirimleri zili açmayı unutmayın diyerekten tekrar edelim ki böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza dediğim gibi destek olabilirsiniz. Bu da dilenme. Hadi başka kapıya. Yürü. Şöyle bir evet tamam. Ablam abim hoş geldin. Sen yürü bakayım hadi. Hadi abi. Hadi abi. Şşş, sana diyorum.
Dilenciden oradan buradan kurtarmıyoruz kendimizi ya. Albayım güle güle albay değilmiş ya. Albay sanat adamı. Ne yaptınız lan burayı? Aa kırdılar, burayı kırmışlar. Ne yaptınız oğlum burayı? Aa, adamlara bak, ters koyduk bunu da biz de. Tamam. Bu da okey oldu. Bak şimdi. Abicim PlayStation'a geçeceksin. Tamam. Bak saati parası da ona göre. Tamam tamam. Güle güle yine bekleriz. Temizlik. İmandan gelir dedik ve temizledik. Bodyguard. Hava çok sıcak değil mi hala? Buyurun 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 güle güle. Aa zenci gelmiş buraya. Hı. Zenciler abim. Hı. Bir tane şarkı vardı. Nasıl o şarkı bilmiyorum da. Unuttum da doğrusu. Tamam böyle okey dedik. Allah. Düştü. Tamam bunu da böyle koyduk. Saat kaç bu arada? Ona bakalım. Saat 7:30 olmuş. Hatta 8'e gidiyor. Az kalmış. 8 dükkan işbaşı. Dükkanı kapatıyoruz. 8 gibi. Paramız güzel akıyor. Çok iyi. PlayStation'da koyduk buraya. Dur bakalım yani. Tamam. Bu taraf güzel. Buraya da bir tane PlayStation kursak güzel olacak aslında da şimdi değil. Şimdi değil tabi. Yani laptop mu kursak acaba yine bir tane şöyle. Bir tane laptop kuralım. Siparişimizi geçelim abi. Bir tane Amazon'dan masa. Bir tane Amazon'dan masa. Masa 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 masa. Ey masa. Klavye, laptop alalım bir tane. Tamam. Bir tane de masaya ihtiyacımız var. Bir tane de şu masadan ihtiyacımız var. Ve birden çıkalım abi. Tamam, fiyat listesini ayarladık. Şuradan çıkalım.
Yine bekleriz, yine bekleriz. Güle güle. Ablam hoş geldin. VIP özel bir abone ablam. Şuraya bir tane laptop bulduk. Laptopa gelsinler. Bir tane de şey lazım. Oyuncu koltuğu lazım. Bir tane de koltuk alsak güzel olacak aslında. Zamazor'dan koltuk dedim yok ya. Sandalye kadar sandalye böyle. Koltuk, sandalye, hepsi aynı şey. Aslında hava sıcaklığı da şuraya böyle bir vantilatör alsak güzel olacak. Ne olmazsa acaba? Neyse şöyle bir biz ne yapacaktık lan? Biz şey alacaktık. Unuttum bir an. Koltuk alacaktık. Koltuklar nerede bu arada? Allah Allah. Koltuklar nerede abi? Şu masa tarzı burada. Oo! Hırsız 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 mı geldi? Hırsız geldi mi? Oğlum ne yaptınız lan yine? Masayı kırmışsınız atmışsınız ya. Sağlam değil mi bunlar? Sağlam. Bu taraf sağlam. PlayStation sağlam. Bu PlayStation sağlam mı? Bir dakika, bu PlayStation sağlam mı? Bu da sağlam oyun oynuyor. Oğlum korkuttunuz ha beni. Çalındı diye zannettim. Oyun LCD'mizi mahvetmişsiniz. Masadan kalkarken dikkatli kalkın oğlum. Laptop demiştik. Laptopu alalım hemen. Siz çalmasın şunları. Bir tane şöyle bir laptop attık abi şuraya. Güzel. Bir tane şöyle masa. Alalım masamızı. Şöyle buraya. Koyalım abi masayı. Ben şöyle yapsak. Geri. Bak. Güzel. Montaladık. Laptopumuzu alalım. Şöyle. Şöyle. Şöyle koyduk mu? Okey. Bir tane de sandalye aldık mı? Güzel olacak. Sandalye de şuradan mı alsak? Hadi gel bak bakayım. Hırsıza girmesin abi. Koltuk alalım abi. Hiç fiyatına bakmadım bile. Hızlı bir şekilde şöyle koltuğumuzu aldık. Değiştirdik koltuğu. Şuraya bir laptop taktık mı tamam. Hatta bunu biz ne yapalım değil mi? Şunu alalım. Bunu buraya koyalım. Bunu ver al bana. Bunu buraya koy. Bunu al buraya koy. Böyle güzel olacak gibi.
Evet, çok güzel oldu. Hem de uyumlu oldu. Bunu sana dönüştüreceğiz biz. Evet, şunu da şöyle koyduk mu? Evet, oldu. Evet arkadaşlar, ne yaptık şimdi? Biz temizliğe geçtik. Bilgisayar oynadık. Ve PlayStation ve üzerinde bir laptop kurduk. Laptopumuzu kurduk. Görmüş olduğunuz gibi Mehdi Anbarlı kanalına abone ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şöyle dükkanımızı kapatalım. Ve Mehdi Anbarlı Mehdi Kafe'ye güle güle diyerek kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.